Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bugün sizinle birlikte diye başlamayacaktım, emin olun. Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizinle birlikte ya yine dedim şu an. Evet, şurada ismini söyleyemedim bir kanal var. Çok eskiden ben başka bir ortaokula gidiyordum. Şimdi on üç Eylül'e gidiyorum. Bu arada Soma'da yaşayan beni gören varsa on üç Eylül okulu altı E'de okuyorum. on beş tatil olduğu için şu an okula gitmedim arkadaşlar. Herkes gitmiyor. Şu kanala şunu bir kağıda yazın. Ya da o videoyu açıp açıp bakın. Şu ismi yazın. Zaten benim bir tane videom var arkadaşlar. İnsanlar üzerinde deney yapma oyunu diye. Bu tanıdığım kişi he he diye yorum atmış. Neden anlamadım. Ben de dedim ki kanalını tanıtayım dedi. Bari kanalına baktım, kanalı var, tanıtayım dedim. Yani tanıdığım bir kişi. Öyle rastgele bulduğum bir kişi değil. Ama böyle iki videosu var. Belki daha fazla. Ben de gözükmüyor. Dur bakayım. Evet, iki tane videosu var. Bu iki videosunu işte isterseniz izleyin, like atın, bilmiyorum. Birisi yirmi bir görüntüleme, bir tanesi yirmi iki görüntüleme.
Arkadaşlar, ben Expo Edition.
Like atıyor. Ya like atıyorum.
Ee, bugün yine teke tek atıyoruz.
Çocuklara özel yapmıştı herhalde.
İnşallah bu sefer yenerim.
Bir ara ben de yapıyordum, artık bıraktım arkadaşlar.
İnşallah. Allah.
Şöyle tam fazla çıkmasın. Onun sesi değil tabii ki de şu anki. Kardeşidir falan filan bir şeydir. Küçük bir çocuğun sesi. Benim yaşlarımda herhalde. Onu da geliyor. Bu kanala abone olun lütfen. Şuradan hemen bildirimleri açmak için devre dışıymış. Hemen onu düzel. Arkadaşlar sinir oluyorum şuna. Şöyle hemen bildirimleri göster diyeyim. Abonelikler, canlı yayınlar, evet evet. Oha oha. Tümü diyeyim. Tümü dedim arkadaşlar. Ee, siz de like atıp abone olup zili açmayı unutmayın arkadaşlar bu kanalın. Kanalları başka kanalı yok hakkında ne zaman açılmış? beş Ocak iki bin yirmi birde açılmış. kırk üç görüntüleme. Dur lan benim kanalıma bakayım. Benim kanalım daha iyi. Şöyle bir de şöyle bir video atıyorum. Hatırlıyorum arkadaşlar. Şu an gözünüzün önünde. Bakalım benim kanalıma, benim kanalım daha iyi.
Benim kanalım daha iyi. Bunu bilmiyorum. Bana yorum atmıyor. Tanıtayım. Şimdiki. Girelim arkadaşlar. Bakın benim kanalım daha iyi. O beş Ocak'ta benden önce girmiş. Bakın ben dokuz Eylül. dokuz Eylül'de. Ya ben mi ondan önce mi? O benden önce anlamadım. Dur bakayım. Ben ondan, o benden önce. Bakın iki bu iki nokta sıfır otuz dokuz görüntüleme bayağı fazla. Bayağı bakın bayağı fazla. Bayağı fazla. Burada açıklamada herkes umarım çok eğlenir. Eğleniriz. Burada eğlenir yazacaktım. Çok farklı içerikler atacağım, buna emin olun diye bir şey yapmışım. yirmi yedi abone, on üç abonesi var. Yine iyiyim lan. <laughs> Sonra bir sürü izlenmem var. Videolarım. Kaç tane videom var benim? Kanka bakayım. Kanka dedim, yanımda kimse yok. Popüler. Bak en popüler video. Bakın. Binlerce izlenmiş. Binlerce izlenmiş. Fark ettiniz mi? Bunun üçün ikincisini de çekeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.